Çok çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Umay.
Efendim?
Bana da patates verir misin? Lütfen. Daha yeni duydum ama hmm, patates de çok güzelmiş dedin. Umay.
Efendim?
Bana da patates verir misin? Lütfen. Umay. Bana da patates verir misin? Lütfen. Aa, açıyorum ağzımı hadi. Aa, lütfen. Aa, lütfen Umay. Umay. Aa, lütfen. Alacağım sana. Umay. Aa, hepsini sen mi yiyeceksin? Hmm. Umay. Lütfen. Umay. Bana da verir misin? Patates çok güzelmiş. Lütfen. Karnım çok acıktı. Umay. Bana da patates verir misin? Aa, düştü. Bir tane daha. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Çok lezzetliymiş. Bir tane daha verir misin? Nam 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 nam. Çok güzelmiş. Bir tane daha son. Nam nam. Teşekkür ederim. Hoşça kal.